Konut almak için altınları satmak mantıklı mı şu süreçte?
Bir şey satmıyorsun, takas yapıyorsun. Biriktirdiğin bir emtia ile evi takas yapıyorsun.
Ekim ayında altın alır mısınız mesela? Ya da neye yatırım yapmayı tercih edersiniz?
Bir dakika. Şimdi şöyle. Şimdi ben alır mıyım kısmına hayır diyorum. Ama elimdekine muhafaza etmeye devam eder miyim?
Tamam.
Evet.
Hı hı.
Şimdi Ekim ayında bakacağız. Rüzgar tersine dönecek mi? Ki bana göre dönecek.
Hı hı.
Bakın Eylül ayında zirveyi gördük de. Ekim ayında da rüzgar tersine dönecek bence. Altının yükselmesi aslında risk. Altın puslu havaları sever. Savaş, ekonomik kriz, belirsizlik.
Hı hı.
Ve dolayısıyla sen 3 lira 5 lira kazandığın zaman bunu enflasyon farkı olarak cebinden harcıyorsun zaten. Ve 2026 yılında ons altın tarafında 4250 dolar, 400 dolarlık yükselişin arkasında büyük bir risk var veya büyük bir oyun var.
Evet.
Büyük bir risk varsa savaş riski var. Büyük bir oyun varsa ciddi bir düşüş de yaşatacaklar. O yüzden şimdi piyasaları böyle ekrandan izlemeye devam ediyoruz.
Yani sert bir düşüş olma ihtimali de yok değil.
Her şey olabilir. Yani iki senaryo var karşımızda. Ya savaş fiyatlaması var ya da sert bir düşüş fiyatlaması ve manipülasyon fiyatlaması var. 3000 liradan almış.
Hı hı.
Ev alacak, araba alacak, 5000 liradan altını bozdurmuş. Evini alıyor, arabasını alıyor. Bu sefer de diyor ki ben 5000 liradan sattım. 5200 lira oldu, ben zarar ettim diyor. İlginç. Ya finansal okurluk burada sıfır.